Değerli izleyicilerimiz, gerek anavatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren haberleri paylaşacağım. Özellikle mavi kartları çok yakından ilgilendiren bir haber. Bunun yanı sıra dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun, Türkiye'de büyük bir gelişme var, büyük bir haber var. Bunu sizlere paylaşacağım. Yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızın gelecekleriyle ilgili çok çok önemli bir haber. Eğer siz geleceğinizi düşünüyorsanız, gelecekle ilgili bir adım atmak istiyorsanız bu yayınımızı lütfen sonuna kadar takip edin. Türkiye'de kaç yaşında olursanız olun, otuz, kırk, elli, altmış hiç fark etmez. Tüm vatandaşlarımızı ilgilendiren bir gelişme var. Bunu sizlerle paylaşacağım. Türkiye'de emekli maaşı almak istiyorsanız, benim de bir emekliliğim olsun, az ya da çok banka hesabıma bir para yatsın diyorsanız onun için çok çok önemli bir haber var. Bunu sizlere biraz sonra aktaracağım. Değerli izleyicilerimiz, mavi kartlar dedik. Mavi kartlarla ilgili bir gelişme. İstanbul Milletvekili, Türkiye Büyük Millet Meclisi Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Komisyonu Başkanı Zafer Sarıkaya'dan bir açıklama geldi. Mavi kartlılar kütüğüne kayıtlı çocukların Türk vatandaşlığına geçişi yeniden düzenlendi dedi. İzin alarak Türk vatandaşlığından çıkan mavi kartlıların ergin çocukları, yani on sekiz yaşın üzerindeki çocukları kendileri başvurarak, ergin olmayan yani on sekiz yaşın altındaki çocukları da anne ya da babasının birisinin başvurusuyla diğer ebeveynlerin muvafakatı ile Türk vatandaşlığını kazanabilecek. Yani anneniz babanızla ya da çocukları olanlar için söylüyorum. Çocuklarınız için gidip müracaat edip mavi kart alıp vatandaşlığı yeniden kazanabilirsiniz değerli izleyicilerimiz. İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre bakanlık yaşadıkları ülke nedeniyle ikinci bir vatandaşlığa izin verilmediği için Türk vatandaşlığından çıkmak zorunda kalan ve mavi kartlılar kütüğüne kayıtlı olanların çocukları için düzenleme hayata geçirilmiştir açıklamasını yaptı. Yeni düzenleme ile kanunda belirtilen istisnalar dışında aynen Türk vatandaşlarına tanınan haklardan yararlanmaya devam eden mavi kartlılar kütüğüne kayıtlı çocuklarından ergin olanların kendileri, diğerleri ise az önce ifade ettiğim gibi anne babasının izniyle bu müracaatları yapabilirler. Anne baba çocukları için bu müracaatları yapabilir. Çok çok önemli bir gelişme. Yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren bir haber olarak sizlere verdik bunu. Şimdi yine yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren büyük bir müjdeyi vereceğim sizlere değerli izleyicilerimiz. Hangi ülkede olduğunuzun bir önemi yok. Yurt dışında yaşıyorsanız şimdi anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar çok dikkatli bir şekilde takip edin. Hepinizi çok yakından ilgilendiren büyük bir müjde. Kıymetli izleyicilerimiz, bakın Herkes geleceğiyle ilgili kaygılar duyuyor. Dünyanın neresinde olursanız olun. Onun için insanlar gelecek planlamasını yapmakta, özellikle de emeklilik planlamasını yapmakta zorluk çekiyorlar. Vatandaşlarımız içerisinde Türkiye'ye dönecek olanlar var ya da yılın üç beş ayını Türkiye'de yaşayacak, geri kalan kısmını yaşadığı ülkeye dönecek, böyle planlamalar yapanlar var. Keşke Türkiye'de emekli maaşım olsa diyenler var. Az ya da çok. Çünkü vatandaşın bu paraya ihtiyacı var. Bir de yarının ne olacağını hiçbirimiz bilmiyoruz ki. Bazı izleyicilerimiz diyor ki Türkiye'de emekli maaşı düşük. Hangi ülkede emekli maaşı yüksek ki? Devletler emeklilik yaşını yetmişe çıkarmak için uğraşıyorlar çünkü daha az emekli maaşı vermek istiyorlar. İşte tam bu noktada yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın bu mağduriyetini çok iyi bilen bir kardeşiniz olarak ben geçtiğimiz günlerde Türkiye'de İstanbul'da sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya ile bir araya geldim. Özgür Bey'e şunu söyledim. Özgür Bey dedim, iki bin on dokuz yılında çıkartılan yasayla yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın bir kısmı maalesef Türkiye'de emekli olabilme defterini kapattılar. Bu işin bir çözümü yok mu? Vatandaşımız nasıl emekli olacak dedim. Kendisi bana şunu söyledi. Fatih Bey dedi. Evet, iki bin on dokuz yılında bir yasa çıktı. Ancak vatandaş oradan buradan duyduğuyla, Ali'den, Veli'den, amcasının oğlundan, dayısının kızından duyduğuyla emeklilik defterini kapattı dedi gurbetçi vatandaşlarımız. Bu çok yanlış. Çünkü Türkiye'de hala üç bin beş yüz euroya, beş bin euroya, on bin euroya, yirmi bin euroya, otuz bin euroya, kırk bin, elli bin euroya bile emekli olma şansı var. Ama vatandaş bu hakkını bilmiyor dedi. Ben de o zaman şunu söyledim. Ne yapılacak? Kendisi bana söyledi şu. Önce vatandaş durumunu öğrenecek. Ben kaç para ödeyeceğim? üç bin beş yüz mü ödeyeceğim? beş mi? on mu? yirmi mi? otuz mu? kırk mı? Kaç para ödeyeceğim? Vatandaşın önce bunu öğrenmesi gerekiyor. Doğum yapan kadınlar, yani çocuğu olan hanımefendiler, askerlik yapan beyefendiler. Bakın, bunların Türkiye'de emekli olmaları daha kolay. Vatandaş bunları çoğu bilmiyor. Diyor ki işte otuz beş kırk bin euro ödeyecekmişim, ne gerek var diyor. Arkadaşlar bakın, önce durumunuzu öğrenmeniz gerekiyor. Ondan sonra siz gelecek planlamanızı yapabilirsiniz. Emeklilik insanoğlunun hayatta bir sefer yaptığı bir şey.
Yani bu emekliliği nasıl yapacağınız çok çok önemli. Kaç para maaş alacaksınız? Ne zaman, hangi yaşta emekli olacaksınız? Türkiye'ye gittiğinizde sağlıktan nasıl bedavaya yararlanacaksınız? İşte bu sorulara önce cevap verilmesi gerekiyor. Ondan sonra da sizlerin geleceğinizle ilgili, emekliliğinizle ilgili adımlar atmanız gerekiyor. Yani emeklilik defterini kapatanlara buradan sesleniyorum. Artık bu defteri yeniden açma zamanı geldi. Peki ne yapacaksınız? Şimdi ekranın altında bir telefon numarası görüyorsunuz. WhatsApp hattı bu arkadaşlar. WhatsApp hattı. WhatsApp'tan şu anda şimdi yazabilirsiniz. Şunu yapacaksınız. Önce hani az önce anlattım ya, durumunuzu öğreneceksiniz. Yani ben buna röntgen çekmek diyorum. Önce bir röntgen çekilecek, teşhis konulacak. Bunun için ekranın altında görülen WhatsApp hattına şunu yazıyorsunuz. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazıyorsunuz. Şu an ekranın altındaki numarayı tekrar ediyorum. Artı doksan beş yüz kırk altı yüz iki kırk bir kırk iki. Şimdi sizden ricam şu. Bu telefonu, bu telefon numarasını lütfen telefonunuza kaydedin. WhatsApp'tan da hemen şimdi arkadaşlar emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye mesaj atın. Peki sonra ne olacak? Özgür Bey sizinle görüntülü olarak, canlı olarak bir görüşme sağlayacak önce. Size birkaç soru soracak. Sizin de varsa sorularınız ona soracaksınız. Ardından Özgür Bey üç dört gün süren yeni bir çalışma yapacak. Bu çalışmada sizin nasıl emekli olacağınız, hangi şartlarda emekli olacağınız, kaç para maaş alacağınız, bunun yanı sıra ne kadar devlete ödeme yapmanız gerektiği, diğer sosyal haklarınız, sağlıktan nasıl bedavaya yararlanabileceğiniz gibi daha pek çok hakkınızı Özgür Bey size kanuni haklarınızı detaylı bir şekilde anlatacak. En ucuz yoldan devlete en az parayı ödeyerek en yüksek maaşı nasıl alacağınızı ayrıntılı bir şekilde anlatacak. Hanımlar özellikle bakın, siz bu fırsatı lütfen kaçırmayın. Lütfen kaçırmayın. Hanımlar, bu fırsat bir daha ele geçmez. Özellikle de çocuğu olan hanımefendilerin bu fırsattan yararlanmasını rica ediyorum. Emeklilik planlamasını yaptırmaları ve emekli maaşı almak için ilk adımı atmalarını rica ediyorum. Bu sözüm aynı zamanda beylere. Beyler bakın, doğruya doğru. Hanımları çok ihmal ediyoruz. Bana soracak olursanız emekli olmak önce hanımların hakkı. Hanımlar ömürlerini eşlerine, çocuklarına adarlar.
Geriye dönüp baktıklarında elde avuçta hiçbir şey yok. Onun için diyorum ki önce hanımlar. Şimdi tabii beyler de aynı haktan yararlanabiliyor. Bakın, emeklilikle ilgili siz bir danışmanlık alacaksınız aşağıdaki telefon numarasından ve ardından da Özgür Bey'le canlı olarak görüşmeye başlayacaksınız. Şimdi bunun tabii bir emek hakkı arkadaşlar bu. Yani Özgür Bey bir çalışma yapıyor. Bir de şöyle bir şey, bu emeklilik herkese göre değişen bir durumu var. Yani şu söylenemiyor. Sen şu yaşta emekli olursun, şu kadar para ödemen lazım, şu kadar maaş alırsın. Herkes için farklı bir durum. Onun için herkes için ayrı bir çalışma yapılması gerekiyor. Şimdi ben Özgür Bey'e şunu söyledim. Dedim ki Özgür Bey bak, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız geçmişte çok büyük mağduriyetler yaşadı. Dolandırılan oldu, üç beş bin euro danışmanlık parası ödeyenler oldu ama emekli edilmediler. Senden ricam şu dedim Özgür Bey'e. İki kişinin yemek parasına, sadece iki kişinin yemek parasına bu işi yapacaksın. Danışmanlığı vereceksin. Bitti mi? Hayır. Vatandaşın tüm emeklilik işlemlerini de yapacaksın. Yani S G K'ya tüm müracaatlar yapılacak, formlar, dilekçeler, her şey yapılacak. Ta emekli maaşı bağlanana kadar. Bunu sadece iki kişinin yemek parasına yapmanı rica ediyorum dedim. Ve sadece arkadaşlar yüz yirmi euroya bak. yüz yirmi euro, başka ek hiçbir ücret yok arkadaşlar. Emekli olacaksınız. Tüm danışmanlığı alacaksınız. Tüm müracaatlarınız yapılacak ve işin en güzel yanı Türkiye'ye gitmenize gerek bile yok. Özgür Bey sizin adınıza tüm müracaatları yaparak emeklilik işlemlerinizi gerçekleştirecek. Bugün Türkiye'ye gidiyorum desen beş yüz altı yüz euro. İki kişinin yemek parasına sen geleceğini planlıyorsun. Geleceğinle ilgili sadece yüz yirmi euroya bir yatırım yapıyorsun. Geleceğine yatırım yapıyorsun. yüz yirmi euroyu arkadaşlar nereye harcamıyoruz ki? Nereye vermiyoruz ki? Şimdi düşünecek zaman değil arkadaşlar. Artık şu düşünme işini bırakın. Bakarız ederiz yok. Kendiniz için bir şey yapın. Emeklilik danışmanlığını alın arkadaşlar. Şu anda ekranın altında gördüğünüz artı doksan beş yüz kırk altı yüz iki kırk bir kırk iki numaralı WhatsApp hattına hemen şimdi danışmanlık almak istediğinizi yazın. WhatsApp'ın başında arkadaşlarımız şu anda sizleri bekliyor. Size hemen hesap numaralarını atacaklar. yüz yirmi euroyu ödediğinizde hemen randevunuz oluşturulacak. Özgür Bey'le ilk görüşmeyi gerçekleştireceksiniz. Arkadaşlar, Bu fırsat bir daha ayağa gelmez. Kanada, Amerika Birleşik Devletleri, Brezilya, Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, Avusturya, Belçika, İngiltere, Finlandiya, Suudi Arabistan, Katar, Japonya, Kazakistan, Azerbaycan. Bunun yanı sıra vatandaşlarımızın yaşamış oldukları tüm ülkeler, Rusya'da dahil olmak üzere tüm ülkelerde bulunan tüm vatandaşlarımızın bu büyük fırsattan yararlanmasını rica ediyorum. Bu fırsat kısa bir süre için geçerli. Sadece yüz yirmi euroya geleceğinizi planlıyorsunuz. Bitti mi? Hayır. Şimdi hanımlar dedik ya, hanımlar bu işi kaçırmayın dedim ya. Hanımlara ayrıca bir indirim var. Zaten yüz yirmi euro yani biliyorsunuz danışmanlık yok zaten. Bu Emekli T V'nin özel izleyicileri için yapmış olduğu büyük bir hizmet arkadaşlar. Şimdi yüz yirmi euroya arkadaşlar hizmet yok yani danışmanlık yok. Çok iyi biliyorsunuz, ben de çok iyi biliyorum. Şimdi hanımlara şöyle bir jest yaptık. Özgür Bey dedim ki bak, hanımların bu işten daha çok yararlanmasını istiyorum. Onun için hanımlara abi ayrıcalık verelim. Özgür Bey de bana şunu söyledi. Hanımlar eşleriyle beraber yani kocalarıyla beraber eğer danışmanlık alırsa onlara yüzde elli indirim var. Hanımlar altmış euro ödeyecek ama eşiyle beraber alırsa, tek başına alırsa yine yüz yirmi. Eşiyle beraber eğer danışmanlık alırsa iki yüz kırk euro ödemeyecekler. Sadece yüz seksen euro ödeyecekler. yüz yirmi euro eşi için, altmış euro da kendisi için, toplamda yüz seksen euro. Bu fırsatı sakın ola ki kaçırmayın arkadaşlar. Bitti mi? Hayır. Şimdi genç kardeşlerim, otuz, kırk, elli, altmış kaç yaşında olursanız olun. Gelecek de bir gün gelecek. Şimdiden hem kendiniz için, hem eşiniz için, hem anneniz için, hem babanız için, kardeşleriniz için mutlaka bu emeklilik planlamanızı yaptırın. Geleceğe yatırım yaptırın. Lütfen bu fırsatı kaçırmayın. Ailelere, üç kişinin üzerindeki ailelere ayrıca indirim yapılıyor. Bunu da buradan dikkatlerinize sunuyorum. Sakın bu fırsatı kaçırmayın. Bak yüz yirmi euroya arkadaşlar geleceğinize yatırım yapıyorsunuz. Gençler, kendiniz için, eşiniz için ve söylediğimi tekrar ediyorum, anneniz, babanız için bu fırsattan mutlaka istifade edin. Onlara emeklilik danışmanlığı hediye edin arkadaşlar.
Öğrensinler. Nasıl emekli olacak? Kaç para maaş alacak? Ne zaman emekli olacak? Sosyal hakları neler? Türkiye'ye gittiğinde doktordan, hastaneye gittiğinde nasıl bedavaya yararlanacak? Tüm özel çalışması çıkartılacak ve kendilerinin emekliliğiyle ilgili de tüm müracaatları yapılacak. Daha ne olsun arkadaş? Daha ne olsun yani? yüz yirmi euro. İki kişinin yemek parası. Şimdi bazı izleyicilerimiz görüyorum. Videoların altında yazıyorlar. Diyorlar ki ya bedava olsun. Arkadaş sen bedavaya, bak sen bedavaya bu işi yapar mısın? Ya da onu da bırak. Türkiye'de dürüst, güvenilir, işinin erbabı olan, bak işinin erbabı ustası olan bir sosyal güvenlik uzmanından yüz yirmi euroya danışmanlık alamazsınız. İki kişinin yemek parasına Emekli T V böylesine büyük bir kampanya yapıyor ve bu kampanyadan mutlaka istifade edin. Düşünülecek bir şey yok. Şu an ekranın altında görüyorsunuz. Bu telefonun WhatsApp hattından arkadaşlar, bu WhatsApp hattı. Unutmayın, normal arama yaptığınızda kapalı görünür. Ama WhatsApp'tan önce yazarak ardından da isterseniz arayarak bilgi alabilirsiniz. Arkadaşlarımız size hesap bilgilerini verecekler. Ödemeyi yaptıktan sonra hemen işlemleriniz başlayacak. Hiç kapı kapı dolaşmaya gerek yok. Yok Ali bunu demiş, Veli bunu demiş, yok o olmuş, bu olmuş yok. En doğru uzmanından en net bilgileri öğreneceksiniz. Arkadaşlar nereye harcamıyoruz ki? Söyleyin ya, nereye vermiyoruz? Özellikle hanımlar, bu fırsatı siz kaçırmayın. Kendiniz için, eşiniz için bu fırsat bir daha ele geçmez. Onu söyleyeyim. Kıymetli izleyicilerimiz, şimdi son olarak şunu söylemek istiyorum. Lütfen bunu unutmayın. Kendinizle ilgili, eşinizle ilgili, anneniz, babanızla ilgili adım atarken çok fazla düşünmeyin. Kendiniz için yapıyorsunuz. Şu anda Türkiye'ye gittiğinizde diyelim emeklisiniz, bankada paranız var. Bir de dünyanın bin bir türlü hali var. Hepimiz öleceğiz. Kim ölmeyecek? Allah herkese sağlıklı uzun ömürler versin ve mutluluk versin. Birisi vefat ettiğinde onun maaşı eşine ve çocuklarına da kalıyor. Onun için bu fırsattan mutlaka istifade edin. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın bugüne kadar çok mağdur edildiğini biliyorum. Artık emeklilikle ilgili, sosyal güvenlikle ilgili bir sorununuz olduğunda en doğru, en güvenilir telefon numarası şu anda ekranın altındaki bu numara.
Bunu bir yere kaydedin. Emekli T V danışma hattı olarak hemen irtibata geçin. Bugün size lazım olmazsa yarın lazım olacak bu numara. Çevrenizde eşinize, dostunuza, akrabalarınıza, iş arkadaşlarınıza ya da komşunuza vesaireye de mutlaka bu videoyu gönderin. Mutlaka bu telefon numarasını paylaşın. Sosyal güvenlikle ilgili ne işiniz olursa olsun, sadece emeklilik değil, mutlaka bu numaradan irtibata geçin, danışmanlık alın, tüm işlemlerinizi sorunsuz, en net, en doğru bir şekilde yaptırın. Hiç Türkiye'ye gitmeye gerek yok. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden tüm vatandaşlarımıza. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden, gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.